Merhaba arkadaşlar. Uğur Keleş kanalına hoş geldiniz. Evet Uğur Bey.
Evet, şimdi gidelim. Hadi bakalım. Evet, bugün Taksim'deyiz. Şu suyu sen tutsan Ali. Açımız bayağı değişik oldu. Ali seversin darbukaları ha. Nerede darbukacı? Arkada.
Evet arkadaşlar, bugün Taksim'deyiz. Uğur Keleş'e geziyoruz.
Geziyoruz diyorsun ha. Gümbür gümbür.
Aklımızda sadece keyif vermek, neşe saçmak var arkadaşlar.
Evet, Taksim'i görmemiş arkadaşlar, görmek isteyen, daha önce gelip de özlemiş veya bir kere Taksim'e gitsem diyen arkadaşlar, bakın size Taksim'in ünlü kırmızı tramvayını da göstereyim. Ali, bindin mi hiç bu tramvaya sen?
Hiç bilmedim.
İnancınız olsun, ben de binmedim. Binme gereği duymadım. Ee, yürüyerek geziyoruz.
Yani arkadaşlar yürümek daha mantıklı. Yürüyerek kalorilerinizi yakabilirsiniz.
Ha, binilebilir yani. Binilemez diye bir şey yok. Buraya da
Tercih meselesi, zevk meselesi arkadaşlar.
değil mi?
Zevkler ve renkler tartışılmaz biliyorsunuz bu durumları.
Aynen öyle. Buraya da sahne yapmışlar.
Arkadaşlar.
Konser yeri ama neyin konseri? Abi bu niye böyle ya? Değişik değil mi bu?
Evet. Güzel güzel.
Normalde böyle normalde böyle çıkmıyordu ama açıyı mı biz kötü yaptık? Neyi kötü yaptık bilmiyorum. Artık idare edeceğiniz. Gel şu sağ tarafa geçelim.
Evet arkadaşlar, mutlu musunuz? Derdiniz var mı? Maddi manevi durumunuz nasıl? Bizlere yorumlarda belirtirseniz bizler de sizlerle muhabbet etme fırsatı, tanışma fırsatı bulabiliriz.
Taksim hakkında düşüncelerin nelerdir Ali?
Yani Taksim hakkında ne düşünüyorum? Güzel bir yer. Çok mekan var.
Hı.
Ama genelde e, insanlar buraya e, kızlar için geliyor.
Allah Allah.
Yani kızlar buradaki atmosferi seviyorlar. Sonra. Yani Taksim'de en güzel şey bence burada yürümek arkadaşlar. Burada mal gibi oturmak değil yani açıkçası.
Burası Taksim İstiklal Caddesi. Kalabalığın gırla olduğu yer. Gel biraz daha sağa geçelim.
Evet arkadaşlar, buraya geldiğiniz zaman gezin. Yürüyün.
Nerelere gidebilirler? Burada neler var mesela Ali?
Burada mesela Armada Restoran var. Tavsiye edebilirim. Armada Restorantı.
Arkadaşlar burada Kebapçısı da var, lokantası da var, dönercisi de var.
Marmaris büfe var arkadaşlar. Marmaris büfe var.
Onun dışında bar da var, club da var, after kulüpleri de var. Nargile içilecek yerler caddede yok ama aralarda kafelerde var. Onun dışında bolca böyle tatlıcılar falan filan var.
Kestaneciler var arkadaş. Sıcak sıcak. Güzel kokuyor.
Kestaneci var, simitçi var. Yani bunlar zaten çoğu yerde olan şeyler. Yiyecek namına ne bulabilirsiniz? Genelde hep fast food tarzı şeyler.
Islak burger var. Tavuklu pilav var. Döner bulabilirsiniz. Kokoreç var ama ben size e, yiyecekte sıkıntı yaşamazsınız.
Mado var. Ya yiyecekte sıkıntı yaşamazsınız ama şunu söyleyeyim. İstanbul'un diğer e, semtlerine göre daha pahalı.
Ama arkadaşlar buraya gelirken kesinlikle arabayla gelmeyin. Çünkü park sorunu yaş- sıkıntısı yaşamanız yüzde yüz.
Aynen. Ya otoparka e, şey yapacaksınız.
Aynen.
Abi ne biçim baksana, burada böyle tutuyoruz ama yapacak bir şey yok.
Otoparkta e, masraflı arkadaşlar. Çok e, ücretler yüksek otoparkta.
Bir de boş yer bulabilecek misin?
Ama evet, boş yer.
O da var yani. O da bir gerçek.
Burası da İstiklal Caddesi. Şu anda İstiklal'de yürüyoruz.
Kalabalığın içine doğru gidiyoruz şu an.
Evet.
Etraf bu şekilde. İnşallah görebiliyorsunuzdur. Yani bu selfie çubuğu var ama bu bayağı değişik ya. Diğeri böyle gözükmüyordu. Daha iyiydi. Ya da biz açıyı mı çok dik, dar yaptık?
Açıyı çok öne getirdiğimiz için. Evet, abi.
O yüzden böyle kötü, bilmiyorum.
Ya
Camiler, kiliseler var burada.
bugün de hava güzel arkadaşlar. Size bir tavsiyem var. Bu hayatta kendinizden başka kimseyi sevmeyin. Pişman olursunuz.
Gösterelim mi şuraya girişten?
Burası da tarihi
Burası Taksim'in tarihi kiliseleri. Şöyle girişten bir göstereyim size.
Santa Maria Katolik
Tamam, devam edelim Ali.
Şöyle ilerleyelim. Girilebiliyor ücretsiz.
Ya girilebiliyor da şimdi bu şekilde girmek istemedim. Şimdi insanlar rahatsız olur belki.
Kilisede kesinlikle resmene çekmeyin arkadaşlar.
Ha, sen bu tarafa geç Ali. Mikrofon bu tarafta.
Evet arkadaşlar, bunlar da dönerler. Dönüyorlar.
Dönerciyi de göstereyim.
Dönerciler. Arkadaşlar nasılsınız? Ne yapıyorsunuz?
Şöyle bir... Aa bak arkadan ne geliyor Ali.
Evet, çarpabilir bize.
Hemen kenara abi kaç. Manzaramız bu. Burada bu şekilde. Bir de şöyle yapalım. Arkadan tersten göstereyim ben size. Tekrar dönelim.
Bu.
Vallahi bizle alakası yok.
Yani arkadaşlar burada deli de var belli de. <laughs> Her yerde olduğu gibi.
Burada her çeşit insan var arkadaşlar. İyisi de var, kötüsü de var, krosu da var, barzosu da var. Sapkın insanı da var, sadisti de var. Yani dindar çok nadir, yani bulamayabilirsiniz burada.
Yani.
Yani normal ama yani dindar derken hacı hoca böyle.
Din, din, din insanın kendiyle vicdanı arasındadır arkadaşlar. Karıştırmayalım böyle derin işleri. Uğur mesela dini şeyleri hiç sevmez. Peygamber muhabbetinden uzak.
Yo, ben bildiğim şeyleri bana anlatıyorsun kardeşim. Anladın? Sadece kendin biliyorsun sanıyorsun ama yanılıyorsun.
Evet arkadaşlar, şu anda güzel yerlerdeyiz. Buraya gelirseniz
Daha doğrusu bazen öyle boş şeyler anlatıyorsun ki. Ben de sana diyorum ki ya Ali gözünü seveyim ya diyorum. Dinle alakalı değil yani olay.
arkadaşlar buraya gel buraya geldiğinizde mat parfüm evi var. Mat parfüme mutlaka uğrayın. Çok güzel parfümler var.
Sever misin parfümleri, güzel kokuları?
Severim. Güzel. Okyanus kokusunu tavsiye ederim. Okyanus kokusu birebir. Kesinlikle. Okyanus gibi koku yok dünyada bence. Benim en çok sevdiğim favorim yani.
Ali be bir çarpma göz, bana gözünü seveyim ya.
Mango'ya uğrayın arkadaşlar. Güzel bir mağaza. Oradan mutlaka giyinin. Tavsiye ederim.
Ali Taksim'de bugün böyle arkadaşlar. Hür general olarak geziyor.
Or General.
Or mu kor mu? Hangisi? Seçimini sen yap.
Normal General.
Gel o zaman şu tarafa doğru gidelim.
Maviye uğrayın arkadaşlar. Mavi mağazası var. İndirim var bugün. Kampanya. Bir ay boyunca geçerli. Mutlaka fırsatı değerlendirin.
Bakalım.
Duyanlara, duymayanlara, soranlara, sormayanlara, ben onu seviyorum çok. Seviyorum, seviyorum, seviyorum.
Ali'den bir restiyel dinlediniz. Yıllar öncesine gitti.
Arada böyle şarkı söylemek lazım arkadaşlar size.
Burada her tür tip var demiştim size. İstiklal'i size gösteriyoruz kısaca bu vlog. Böyle bir vlog. Ama bir gimbal almamız lazım. Onun farkındayım.
Ya sen nerelerdesin?
Öyle zor.
Umuyorum ki beğeneceksiniz videomuzu.
Kaç kişi beğenecek?
Bu videoya on bin like bekliyorum arkadaşlar.
on bin like. Ben de on like bekliyorum arkadaşlar. Bakalım on like olabilecek miyiz?
Basın arkadaşlar böyle yani bir tıka basacağınız tık bitecek mi? Para da almıyorlar.
Bizi, bizi izleyen yakınlarımız bile beğenmiyor be. O kadar vahim bir durum. Şöyle dakikamıza da bakayım.
Evet arkadaşlar. Tantan
Son şu kiliseyi de size gösterelim ufaktan.
çok kilise var burada da. Onlar bulmuşlar.
Ali iki artı bir yapmışsın yine ranga göbeğini. Şöyle bir gel. Şuradan bakalım.
Kız hani bunlar
Tarihi Meryem Ana Kilisesi. Evet.
Nereden çekiliyor?
Noel dünyası. Happy birthday to you. <laughs>
Dur bakayım şöyle çekebilecek miyiz? Burası da böyle. Ali nereye gitti? Ali gitti. Ali kafasına göre gitti. Bu arada elhamdülillah Müslümanız arkadaşlar. Yanlış anlaşılmasın. Ali bazen kendini kaptırıyor. Birisi ona bir şey söylemiş. Anlatıyor da anlatıyor bana. Yok şöyleymiş de yok böyleymiş. Dinle alakalı. Ben de ona diyorum ki ya hani Ali anlatma bana kardeşim, boş yapma diyorum. O da burada sanki biz dini anlatma diyormuşuz gibi yargılıyor yani. Burada da Papa var. Evet Ali Bey, sizi buraya alabilir miyiz?
Evren kızı Arya.
Ali gelmiyor arkadaşlar. Ali fotoğraf çekiliyor. Gel bitiriyoruz.
Güzel geliyor.
İçeri girilmiyor ya.
Giriliyor giriliyor bedava. Para almıyorlar.
Bak ne diyor, video falan filan diyor. Saygı diyor. Giriş yok diyor. Ali anlamıyor. Evet arkadaşlar. Bu videomuz da böyleydi. Ali normalde hiç susmuyor ama videolarda pek konuşmuyor. Manzarayı da şöyle bitireyim hadi. Farklı bir açı olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bay bay.